Bu yıl sekizincisi düzenlenen Yalova Subaşı Kivi Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Yağışlı havada yapılan festival, Mehmet Tunalı Sosyal Tesislerinde gerçekleştirildi. Kivi koşusuyla başlayan festival kapsamında protokol üyeleri açılan standları gezdi.
Dereceye giren çiftçilerimize plaket takdimimiz olacaktır.
Festivalde sahne alan TUFAG Halk Oyunları ekiplerinin gösterileri büyük beğeni topladı. Etkinlikte en iyi kivi üreticileri ve en iyi kivi pastası yarışmalarında dereceye girenlere ödülleri verildi. Tarım ve Orman İl Müdürü Suat Parıldar, Yalova'nın Türkiye'de kivi üretiminde lider konumda olduğunu hatırlattı.
yirmi dokuz bin tona yakın kısmı Yalova'mızda üretiliyor. Bu da toplam üretimin yüzde kırkını ifade ediyor.
Yalova kivisinin coğrafi işaretinin alındığını söyleyen Parıldar, şehrin ayrıca meyvenin lojistik merkezi haline geldiğini ifade etti.
Hali hazırda on iki depomuz ve altmış beş bin ton kapasiteli depolama hacmimiz var. Bu da yine kivinin bugününü oluşturan, bu hale gelmesini sağlayan yegane unsurlardan birisi.
Yalova Kivi Üreticileri Birliği Başkanı Uğur Fidan, bu yıl ürün kalitesinin kendilerini mutlu ettiğini kaydetti.
Kivi ilk olarak burada bin dokuz yüz seksen dokuz yılında dikildi. Tabii ilk yapmanın, e, burası için belli avantajları oldu. E, soğuk hava depoları, paketleme üniteleri, yine ambalaj, e, firmaları hep burada, e, burada, e, kuruldular. E, bugün kivi buradan, e, Türkiye'ye dağılmakta. Yani Karadeniz'deki kivi de genelde buradan pazarlanmakta, depolar burada olduğu için. E, biz de bu durumdan dolayı gururluyuz, mutluyuz. E, bu yıl beklediğimiz ürün kalitesi de yine yüksek miktarda. Dönümüne dört dört buçuk ton civarlarında ürün bekliyoruz. Hayırlısı olmasını istiyoruz, diliyoruz. E, teşekkür ederim.
Festivale Vali Muammer Erol, Memleket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Yalova Milletvekili Özcan Özel, Altınova Kaymakamı Regaip Ahmet Özyiğit, Altınova Belediye Başkanı Metin Oral, Subaşı Belediye Başkanı Turan Canbay, İl Genel Meclisi Başkanı Hasan Soygüzel, kurum müdürleri ve siyasi parti temsilcileri katıldı.